Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Zaman geçiyor. Tarih ilerliyor. Fakat insanların mitolojiyle ilgisi, mitoloji ile bağı hiç azalmıyor. Mitoloji farkında olmasak da hayatımızın içinde. Mitolojideki tanrıların adları sadece kitaplarda eskiden kalan bir anlatı olarak kalmadı. Gezegenlerin isimleri, takvimde kullandığımız ayların isimleri, şehirlerin isimleri, ürünlerin, markaların isimleri olarak hayatımızın içinde. Wikipedia'da mitoloji şöyle tanımlanmış. Mitoloji, mit veya söylenen bilim, belirli bir din veya kültürdeki insanlık ile evrenin yaratılış ve doğasını, geleneklere özgü inanç ve uygulamaların sebebini açıklamaya yönelik söyleneceklerin tümü. Mit sözcüğü gerçekte doğru olmayan bir hikaye veya anlatı için tercih edilir ve çoğunlukla bir yanlışlık, doğru olmayan unsur vurgusu barındırır. Evet, mitolojinin kabul edilen tanımı bir millete veya gruba ait toplanmış mitlerin tümüne verilen isme veya bu mitlerin araştırmasına mitoloji deniliyor. Mitolojinin bir diğer adı da efsanedir. İnsanların doğa, tarih ve gelenekler hakkındaki anlattığı masal, efsaneler mitleri oluşturur. Her toplum ve her kültüre ait bir mit bulunmaktadır. Kültürlere ait mitler o kültürün değer yargılarını, ahlaki değerlerini ve dini tecrübesi gibi kavramları yansıtmaktadır. Peki biz Müslüman olarak mitolojiye nasıl bakacağız? Kestirme olan eski tarihlerde her bölgede uydurulmuş hikayeler deyip geçersek bu çok sığ bir yaklaşım olur. Çünkü mitolojiye bakarak dinlerin uydurma olduğunu iddia edenler var. Öyleyse mitolojiyi onlara makul bir cevap olacak şekilde anlamalıyız. Ateistler şunu iddia ediyorlar. Dünyanın farklı yerlerinde, farklı kültürlerde ortaya çıkan mitolojik benzerlikler gösteriyor. Dinlerde hem birbirlerine benziyorlar hem de en geride mitolojiye benziyorlar. Öyleyse dinlerde mitoloji gibi uydurulmuştur. Hatta dinler mitolojiyi kopyalamıştır. Şimdi ateistlerin bu iddiasına cevap verelim. Bu cevap aynı zamanda bizim mitolojiye nasıl baktığımızda ortaya koyacaktır. Ateistlerin mitolojiye dayanarak dini reddederken ortaya koydukları argüman aslında dinin gerçek olduğunun kanıtı. Ne yazık ki şartlanmış bir akılla baktıkları için ne söylediklerinin farkında değiller. Allah katında din tektir. Allah katında tek din vardır, o da İslam'dır. İlk insan Adem Aleyhisselam'dan bugüne dinlerin adları değişse de Allah'ın insanda istediği inanılması zorunlu kaideler hiç değişmemiştir. Dinlerin adları bu uygulamaları farklılık göstermiştir. Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık bunların hepsi İslam çatısı altındadır.
Bu dinler arasında ibadet farkları, günlük hayata ait emir ve yasaklarda farklar olmuştur. Lakin inanç farkı yoktur. Uygulamalar farklı olsa da itikat aynıdır. Tabi Yahudilik ve Hristiyanlık dediğimizde mevcut insan eliyle kurgulanmış hallerini kastetmiyoruz. Allah'ın gönderdiği orijinal halinden bahsediyoruz. Bunların dışındaki dinlerin birçoğu muhtemelen orijinalden sapma ile ortaya çıkmış inançlardır. Ya da Allah'ın bir bölgeye gönderdiği peygamberden sonra onu takip edenlerin mevcut inançlarını isimlendirmesiyle ortaya çıkmıştır. E böyle olunca da bütün dinlerde benzer uygulamalar olmuştur. Tıpkı bütün mitolojilerde benzer anlatılar olduğu gibi. Dünyanın farklı coğrafyalarında, farklı zamanlarda birbirleri ile iletişim kurma ihtimali olmayan halkların benzer mitolojik olaylarda bahsetmeleri onların hepsinin tek kaynaktan beslendiğini ispatlar. İşte o kaynak vahiydir. Allah'ın Cebrail ile meleklerine gönderdiği vahiy. Bunun başka açıklaması olamaz. Dinler ateistlerin iddia ettiği gibi mitolojiye dayanmıyor. Tam aksine mitoloji dine dayanıyor. Mitolojide tanrıların farklı karakterleri ve farklı üstün güçleri var. Allah'ın esmasında olan her bir isim mitolojide bir tanrı olarak tanımlanmış. Örneğin Allah bereket verir diyoruz. Bakıyoruz mitolojide bereket tanrısı var. Allah kalplere sevgi verir diyoruz. Mitolojide aşk tanrıçası var. Yağmuru Allah yağdırıyoruz diyoruz. Mitolojide yağmuru yağdıran tanrı var. Allah şifa verir diyoruz. Mitolojide hastalıkları iyileştiren tanrı var. Sadece Allah'ın isim ve sıfatları tanrılaştırılmamış. Muhtemelen peygamberler de vefatlarından sonra tanrılaştırılmışlar. Allah her kavme peygamber gönderdiğini haber verdi. Sayısını kesin bilmiyoruz ama çok sayıda peygamber geldiğini biliyoruz. Çünkü Allah bir kavme peygamber göndermekçe azap edilmez diyor. Bir rivayete göre yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş. O peygamberler kendilerine inananlarca sevilen kişilerdi. Onlara duyulan sevgi nesillerden sonra onların tanrılaştırmasıyla sonuçlanmıştır. İlk puta tapma da böyle başlamıştır. İnsanlar saygı duydukları kişileri hatırlamak için onların heykellerini yaptılar. Zaman geçince yeni gelen nesiller o şahıslara duyulan saygıyı abartarak onları tanrılaştırıp o heykellere tapmaya başladılar. Ayrıca peygamberler mucize gösterdiler. Onların gösterdikleri mucizeleri görenler o harikulade olayları elbette çocuklarına anlatmışlardır. Bu anlatı zamanla nesilden nesile aktarırken o peygamberlerin doğaüstü güçleri olan kişiler olduğunda daha sonrasında da Tanrı olduklarına dönüşmüştür.
İnsanoğlunun bu hatası tarih boyunca hep devam etmiş. Sadece mitoloji değil, tarihin her safhasında benzer olmuş. Krallar iktidar sahibi oldukları için, savaşta büyük başarı gösteren komutanlar güç sahibi oldukları için Tanrı ya da Tanrı'nın oğlu olarak kabul edilmişler. Şunu asla unutmayın, tarih değişir ama insanın düşünce hatası değişmez. bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası çeyrek finalinde Arjantin ile İngiltere arasında oynanan maçta Diego Maradona bir hava topuna yükseldi ve topu yumruklayarak kaleye attı. Hakemler bunu fark edemediler ve golü geçerli saydılar. Maç sonrasında Diego Maradona golü attığı için eli Tanrı'nın eli dedi, kendi eli için. Olay bununla kalmadı. otuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Arjantin'in Rosario şehrinde Maradona Kilisesi kuruldu. Kilise üyeleri aklen Katolikliğe kalben Maradona'ya bağlıyız. Biz Diego'nuz dediler. Maradona'yı Tanrı kabul ettiler. Maradona'nın doğum günü olan otuz Ekim bin dokuz yüz altmışı milat kabul edip Noel olarak kutlamaya başladılar. Maradona Kilisesi mensupları Maradona'nın eliyle gol attığı günü kutsal kabul ediyorlar. Maradona'nın forma sayısı olan onu sayısını kutsal kabul ediyorlar. Maradona Kilisesi kendilerine uyulması gereken on emir koydular. bir. Top asla kirlenmez. iki. Futbolu her şeyden çok sevin. üç. Diego için koşulsuz sevgiyi ve futbol güzelliğini ilan edin. dört. Arjantin formasını savunun. beş. Diego'nun mucizeyle ilgili haberleri tüm evrene yayın. altı. Oynadığı tapınakları ve kutsal formaları onurlandırın. yedi. Diego'yu tek bir kulübün üyesi olarak ilan etmeyin. sekiz. Maradona Kilisesi'nin ilkelerini duyurun ve yaygınlaştırın. dokuz. Diego'yu göbek adınız yapın ve oğlunuza Diego ile adlandırın. on. Faydasız olmayın ve gerçekten uzak yaşamayın. Bu on emri kendine has ritüelleri sırasında dualar ve ilahiler eşliğinde okurlar. Yaşadığımız asırda ölümlü bir insanı eliyle gol attığı için Tanrı kabul eden insanlara bakınca bundan binlerce yıl önce mucizeler gösteren bir peygamberin Tanrı kabul edilmiş olması bizi şaşırtmaz. Zaten bunun şu an devam eden bir örneği var. Hristiyanlık böyle bir din. İsa Aleyhisselam çok fazla mucize gösterdi. Onun harikulade doğaüstü şeyler yapmasının onun peygamber oluşuna değil de şahsına verenler onu tanrılaştırdılar. Bugün de hala bu inanç devam ettiriliyorlar. Ateistlerin bir diğer iddiası da Nuh Aleyhisselam zamanında yaşayan tufan, İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmesi, İsa Aleyhisselam'ın babasız doğması gibi hadiselerin benzersiz mitolojilerde de olması. Benzer mitolojilerde olması.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Bu iki şekilde olmuştur. Birincisi, insanlar kendilerinden önce yaşamış bu olayları zamanla nesilden nesile aktarmışlar. Bir yerde din ile bağları kopunca olay kalmış ama olayın din ile bağı kopmuş. Olay bir mitolojik efsane dönüşmüş. İkincisi de peygamberler kendilerinden sonra gelecek olan peygamberlerden haber vermiştir. O bilgi zamanla efsaneleşmiş. Bu sadece tarihin bir döneminde olmuş. Sonrasında dinler mitolojiyi taklit etmiş ve bu bir yerde bitmiş. Olan olmuş, artık olmuyor demek diye düşünenler olabilir. Lakin durum hiç de öyle değil. Peygamber Aleyhisselam öncesinde gelen peygamberler kendilerinden sonra gelecek peygamberler hakkında bir haber verdiler. Şüphesiz o haber verilen peygamberler içerisinde Peygamberimiz Aleyhisselam da vardı. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın şahsı ve onun vereceği haberler de o rivayetlerde yer aldı. İşte bu yüzden birçok dinde bir kurtarıcı Mehdi inancı var. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam kendisinden sonra hem Mehdi geleceğini hem de Mesih'in yani İsa Aleyhisselam'ın tekrar geleceğini haber verdi. İşte bu yüzden birçok dinde gelecek kurtarıcı inancı var. Özellikle Yahudilik ve Hristiyanlıkta Mesih inancı çok önemli. Elbette onlar bu bilgiyi kendi peygamberlerine aldılar ama yanlış uyguladılar. Yahudileri ve Hristiyanlar arasında sürekli birileri çıkıp ben Mesih'im diyor. Aynısı Müslümanlıkta da olur. Peygamber Aleyhisselam gelecek, Mehdi'yi haber verdiği için sürekli birileri çıkıp ben Mehdi'yim diyor. İşte mitolojide böyle oluşmuştur. Hatta oluşmaya devam ediyor. Halklar devlet kurucularını, siyasi liderlerini, komutanlarını insanüstü güçlere sahipmiş gibi anlatıyorlar. Dindar olanları da onların Allah'ın Tanrı'nın koruması desteğiyle başarılı olduklarını söylüyorlar. Tanrı'nın kırbacı Atilla, ölümünden sonra Roma Senatosu tarafından Tanrı kabul edilen Julius Caesar, Julius Caesar'ın evlatlı olan Augustus, Tanrı'nın oğlu. Tanrı kabul eden Roma İmparatoru Vespasian, Vespasian'ın oğlu Domitian, Tanrı'nın oğlu. Mısır'da üçüncü Amenhotep'in Tanrı olduğunu ilan etmesiyle başlayan Tanrı soyu. Çin'de Tanrı soyu olan Batı Chu Hanedanı. Tanrı kabul eden Japon İmparatoru Hirohito, Hirohito'nun oğlu Akihito'nun Tanrı'nın oğlu. Örnek çok. Sözü uzatmaya gerek yok. Özetlersek mitolojide mucize gösteren peygamberlerin tanrılaştırılması, Allah'ın isim ve sıfatlarının her birinin müstakil tanrı kabul edilmesi, peygamberlerin kendine sonra yaşanacaklar hakkında verdikleri haberlerin ya da peygamberlerin yaşadıkları olayların anlatılmasıdır. Tabii ki mitoloji doğru bilgilerin bol miktarda hayal gücüyle harmanlanmasıyla oluşur. Kulaktan kulağa oyununda olduğu gibi her duyanın bir sonrakini anlatırken kendince değiştirmesi, eklemesiyle büyür. Şunu da bilmemiz gerekir. Bugün bizim hayatımızda olmayan, unutulmuş bir gelenek var. Hikaye anlatıcılığı. Eski zamanlarda hikaye anlatıcıları çoktu. Onlar ilgi çekmek için anlattıklarını abartarak, detaylandırarak süslerlerdi.
Peygamberlerin ileride olacak olaylar hakkında verdikleri haberler ve peygamberlerin başından geçen hadiseler onlar için malzeme olmuş, onların diliyle mitolojiye dönüşerek daha da yayılmış olabilir. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.